Evet, küçük bir turistik çarşı, turistik sokak daha doğrusu. Sağlı sollu hediyelik eşyalar, mağazaların bulunduğu bir sokak. İleride belki küçük kafeteryalar da vardır. Bakacağız, göreceğiz. Haydi bay bay Kefalonya. Evet, arka planda Zakynthos adasını görüyoruz. Silüet halinde. Hava biraz puslu. Kefalonya'dan ayrıldık bugün. Ee, sabah saatlerinde bir ay Kefalonya'dan ee, Zakynthos adasına doğru seyir planladık. Rüzgar, fazla bir rüzgar yok. Özellikle bugünü seçtik zaten. Çünkü hedefimiz Zakynthos adasında Shipwreck Bay. Ee, açık bir koy olduğundan dolayı rüzgarsız bir havada gidip demirleyip orada denize girmek keyif verecek diye düşündüm. Oraya doğru gidiyoruz. Gidince Shipwreck Bay'i göreceğiz. Akşam gecelemek için de muhtemelen e, yakınlardaki bir başka koya geçeriz diye düşünüyorum şu anda. E, ona da oraya vardıktan sonra karar vereceğiz. Zakynthos Shipwreck Bay'de görüşürüz.
Shipwreck Bay tam karşıda, pruvamızda. Ee, kumsal seçilebiliyor. Ekrandan da görebiliyorsunuz umarım. Üzerinde de bir tane koyu ee, şeyler var. O da tabii ki batık gemi burası. Gidince yakından tekrar göreceğiz. Evet, Shipwreck Bay. Zakynthos Adası. Evet. Meşhur Shipwreck Bay'deyiz. Gördüğünüz gibi kumsalın üzerine oturmuş bir batık. Yani batık değil aslında, kumsalın üzerinde oturuyor. Batık dediğin suyun içerisinde batmış olur ama işte neyse, Shipwreck Bay. Gördüğünüz gibi. Yakın yerleşim merkezlerinden buraya turlar düzenleniyor. Hızlı botlarla plaja bırakılıyorlar. Bu turlara katılan kişiler. Bir saat falan herhalde gördüğümüz kadarıyla. Sonrasında da tekrar gelip alıyorlar.
Evet, kaya düşebilir işareti. Çok derin bir koy olduğu için karadan zaten bağlantısı yok. Emniyet halatlarıyla yüksek yerlere fazla yaklaşılmaması için gördüğünüz gibi.
Ve iki bin sekiz yılında yazı yazanlar olmuş.
Evet. Bu demektir ki iki bin sekizde yazıl-, yazılar yazıldığına göre iki bin sekizde de bu batık var idi. Shipwreck Bay'den çıktık. Şimdi geceleyeceğimiz koya doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir sürpriz, gittiğimiz zaman göreceğiz. Küçük bir adacık. İskelemizde bırakıyoruz. Ondan sonra adanın etrafından dolaşarak içeriye koya gireceğiz. Hangi koy? Vromi koyu. Evet, Zakynthos'tayız. Gecelemek için Vromi koyuna bir bakacağız. Eğer uygun demirleme yeri bulursak Vromi'de bu akşam geçireceğiz. Evet, Vromi Bay'e geldik. Daha ziyade lokal botların tonoz şamandıralarıyla dolu bir yer. Muhtemelen günlük o gitmiş olduğumuz Shipwreck Bay'deki bazı günlük, e, ticari teknelerin de buradan kalktığını zannediyorum. Tam karşımızda çünkü, e, ticari teknelerin yanaşıp kalkabileceği tarzda betondan bir iskele tarzı yer de mevcut. Zaten orada bir rampa vardı. Bir de, e, taverna gibi bir şey vardı diye hatırlıyorum ben. Şurası da koyun girişe göre sancağında kalan bölge. Burası da güzel bir yerde. Orada da en dipte bir taverna olması lazım. Güzel bir yer. Fena değil ama bizim için kalabalık. Özellikle tonoz fazla olması sebebiyle buralarda bize göre birazcık fazla kalabalık. Dipte tonoz halatları var. Görebiliyorum.
Evet, fena değil koy. Ama bizim için ticari tekneler fazla olması sebebiyle çok da uygun değil. Zakynthos'un en güneyindeyiz. Keri koyundayız. Ee, küçük bir yerleşim yeri olmakla birlikte e, güzel bir koy. Buranın önemli olan e, kısmı e, İon Denizi'nden Mataban burnuna doğru gidecek olan teknelerin e, altmış millik, işte genelde Pilos'a geçtikleri için yaklaşık altmış mil tutuyor buradan. altmış millik geçişi yapmadan önce e, dinlenme noktası olmuş oluyor. Burada işte bir geceliyorlar. Ertesi gün sabah erkenden Pilos'a doğru hareket ediyorlar. Veya Pilos'tan hareket eden İon Denizi'ne doğru gelen teknelerin ise e, yine dinlenme noktası. Yani İon'a gelişte ilk ada, İon'dan çıkışta son ada olmuş oluyor Zakynthos biliyorsunuz. Koyu şöyle görelim. Tam güneş batımına aldık çekimi. Güzel bir şeyler yakalayalım diye. Güneş tam batıdan yerleşim noktasından e, limanın oradan battığı için çekim yapamayız diye e, güneşin batmasını bekledim. E, gayet güzel bir koy, geniş bir koy. Gördüğünüz gibi Alarga'da birçok tekne, hepsi yayılmış durumda. Ya geçiş sonrası dinleniyorlar ya da bizim gibi geçişe hazırlanıyorlar.